Kuşkaşı ısmarlayayım mı size? İçiniz şişmedi mi mozzarella'dan?
Ne söyledin lan sen Aslı'ya? Hı?
Lan ben?
Uzay ne söyledin Aslı'ya? Söyle artık.
Ne diyeceğim, bir şey bilmiyorum dedim.
Bilmiyorsan ne konuşuyorsun oğlum?
Nasıl?
Bana bak birader. Buralarda çok dolaşıyorsun ha.
Buralıyız ya biz.
Biz nereliyiz?
Çekmeköy.
Bak bıdı bıdı yapma. Aslı'yla bir de annesi hakkında konuşma, tamam mı?
Ya bir şey sordu, söyledim.
Söylemeyeceksin işte. Durumdan vazife çıkarmayacaksın.
Durumu ben çıkardım, vazifesi mi kalmış? Siz burada otururken ben gittim annesini buldum.
Ne buldun lan, ne buldun? Ha? Annesi mi o uyar herif? Bana bak birader, Aslı benim canım ciğerim. Eğer onun kılına dahi zarar gelirse seni çok fena yaparım Uzay.
Asıl sen bana bak, hiçbir şey yapamazsın. Ben size iyilik yaptım lan. Bu mu karşılığı?
Ne iyilik yaptın?
Abini buldum, terbiyesiz.
Uzay. Uzatma dedik hadi.
Oğlum anlaşıldı. Size iyilik yaramıyor. O okulun önünde yediğin dayak var ya kelebek.
Ee?
Onu hatırla arada.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kelebek.
Sen kimi diyorsun? Aa, dur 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 dur. İyi günler öğretmenim.
Yedi kere sekiz?
altmış sekiz.
altmış bir lan altmış bir.
elli altı hocam, elli altı.
Vermeyecektik diploma buna Selahattin Bey.
Olan oldu hanım.
Vermeyecektik.
Öğretmenim iyi günler.
Öğretmenim iyi günler. Lan çarpım tablosu bilmiyor musun sen hayvan herif? altmış sekiz değil mi?
Siz istediniz lan. Siz istediniz.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Ulan Cahit.
Ne demek dönmüyorlar ya? Ne kadar uzattılar? Özgür abi bana doğruyu söylemiyorsun.
Alara Hanım, ben de bir şey bilmiyorum. Cahit Bey parayı yolla dedi, yollayacağım.
<laughs> Tatile gider gibi gittiler, şimdi dönemiyorlar öyle mi?
Bir takım haksız soruşturmalar açıldı aleyhinde. Cahit Bey anlatır size.
Hayır, babam hiçbir şey anlatmıyor. Sadece merak etme diyor, ben daha çok merak ediyorum.
Alara Hanım, dönecekler.
Ne zaman ya, ne zaman?
En kısa zamanda dediler. Siz bana emanetsiniz. Maddi bir sıkıntımız da yok. Rahat olun. Pardon. Buyurun Evren Bey.
Özgür. Cahit nerede? Ona acil ulaşmam lazım.
Yoklar.
Nasıl yoklar ya? Bana sözü var.
Yurt dışına çıktı kendisi.
Nereye gitti peki?
Bilemiyorum Evren Bey.
Beni acil arasın.
Aa, bu ne?
Kapı.
Kapı. Ne için?
Bir şey için değil. Kapı. Ne oldu sen? Bir şey mi diyecektin bana?
Şey, müşteriler gelmeye başladı da. Onun için şey diyecektim işte.
Tamam. Geliyorum ben şimdi.
Tamam.
Nasıl buldun beni?
Koklayarak.
Nasıl ya?
Ama inanmıyor. Bak benim gözlerim bağlı. Önüme de yüz tane kız koy. Koklaya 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 koklaya. Seni bulurum.
Ben sana yüz tane kız koklatmam ki.
Bana yüz tane kız koklatmadığın için teşekkür ederim sevgilim. Niye burada oturuyorsun? Hadi gel içeri girelim.
Yalnız kalmak istedim.
Tamam. Madem bu gece buradayız ben de nevale getirdim sana.
Nevale ne ya?
Vallahi Faryalı abiden takıldı ağzıma. O öyle söylüyor ya. Gel be koçum oradan nevale getir. Şu an nevale çöz akşama.
Çok tatlı ya. Anlattım bugün ona, görsen benden çok üzüldü.
Mükemmel bir insan.
Bu ne?
İlk hamburger.
Nasıl?
Bayağı yaptık işte kelebekle.
Başladı mı sistem?
Tabii tabii. Meto kuzu burger. İlkini sen ye istedim.
Meto Burger.
Evet. Biz ona metolük istiyoruz aramızda.
Niye?
Fazladan peynir var içinde baksana.
Bak şu paketi görüyor musun? Paketin üstüne bizim kelebeğin böyle duran böyle fotoğraflarını koyacağız. Ha, nasıl?
Of Ateş. Dönerler mi sence bu gece?
Dönecekler. Dönecekler. Al bakayım. Nasıl?
Bir şey eksik.
Ne?
Bilmem, bir şey işte.
Bence sen anlamadın. Şunu bir, bir daha bak bakayım. Şimdi?
Hala eksik.
Şu Bodrum'da herkes bir yana, Aslı bir yana anneciğim. Tanısan sen de hak verirdin. Diğerlerine, hele o ateş ve kelebeğe hiç benzemiyor. Aslı'yla o kadar aynı ki aslında kalbimiz. Yazık. Çok üzülüyorum ona. İnşallah babası sağ salim dönsün ve ona sen benim kızımsın desin. Hiç sanmıyorum ya. Ondan başka kimse iyi bir şey hak etmiyor. Ama bir tek onun başına iyi bir şey gelmiyor. Ne fena bir dünya.
Hadi hadi hadi.
En son getirseydim ben yabancı mıyım ya?
Al hadi ye ye.
Eyvallah abi sağ olasın.
Konuştum liman müdürüyle.
Konuştum abi. Asım kaptan gelince hemen arayacaklar.
Ee ama hava da çok sert ha.
Delirmiş mi bu adam? Bu havada denize mi çıkılır?
Ee bilemezsin ki herkesin derdine. Neyse sen telefonla bakar ol ha.
Tamam abi.
Bizim çocuklar aradı mı?
Arada arada hallettik abi ben de o işi.
İyi hadi, hadi Sulu. Hadi götürün bakalım.
Tamam abi. Eyvallah.
Ne güzel de oldu bu akşam değil mi?
E böyle böyle doyuracak. Her gün daha iyi olacak.
Allah bir yerden yardım ediyor işte. Yalnız şuradaki masa yer ayırttı gelmedi.
Kimmiş? Yazdınız mı adını deftere?
Yani yazdırdı da tanımıyorum.
E, iyi neyse gelen olursa veririz artık. Ne olacak? Başka gelen olursa da şuraya oturtuveririz.
Ha. Meto ne diyor? Gelmiş mi Asım?
Yok da haber verecekler bakalım.
Sen dediğinden beri aklımdan çıkmıyor Aslıcık. Afiyet olsun.
Nedir?
Afiyet olsun.
Bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.